Merhaba arkadaşlar. Evet, yine çıtı pıtı çok tatlı bir modelle karşınızdayım. Böyle güzel iğne oyası havasını veren bir çalışma ile karşınızdayım. Şimdi bunu ben halhal olarak düşündüm. Kendim için halhal olarak kullanacağım. Ama kolyesi de çok güzel olur. Ben şimdi video hem kısa olsun hem de yeni videolara yer sağlamak açısından kolye olarak uzatmadım. Böyle bileğime halhal olarak düşündüm. Çok güzel. Bakın sadece kum boncuk. Elinizdeki kum boncuklarla bunu yapabilirsiniz. Ben bunun için mesela pembe kullandım. Pembenin üstüne cam pembe kullandım. Onun üstüne de şöyle açık yavru ağzı gibi buraya konulduğunda şu rengi veren bir renk kullandım. Hepsini aynı şekilde mesela sarı, sarının camı, camın üstüne hep bu. O şekilde bakın yeşil, yeşilin üstüne cam yeşil, onun üstüne yine bu. Kırmızıda da aynı şekilde. Bunu yapacağız. Bunun için sadece kum boncuk, iğne ve ipinizi hazırlamanız yeterli. Hemen yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Eminim severek yapacaksınız ve gerçekten duruşu çok tatlı. Ben çok beğendim. Şimdi 6 tane şurada bakın zemin rengimi ben bakır kullandım. Siz isterseniz hani farklı renkler kullanabilirsiniz. Belki daha da güzel olabilir. Ben şimdi modele çıkarırken elime bu geldi. Bunu kullandım. Ama şu renk daha da güzel olurdu diyebiliyorsanız başka renkler de kullanın. 6 tane öncelikle bakır rengimi alıyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6. 6 taneyi aldık. İpimizin aşağısına indirdik. Ve ilk aldığımız 2 tane boncuktan yukarı çıkıyorum. Şimdi bir tane bakır ve hemen önündeki ilk boncuktan geçiyorum. Yine bir bakır, önündeki ilk boncuktan geçiyorum. Yine bir bakır, önündeki iki boncuktan geçiyorum ve son bakır rengimi alacağım.
Önümdeki 3 boncuktan bakın şöyle 3 boncuktan geçiyorum. Tamam. Zemini böyle yaptığınız zaman ne yapıyorsunuz? Oluşturmuş oluyorsunuz. Evet. Şimdi şunun üzerine 3 tane şöyle bakın 1, 2, 3 tane çiçeği bunun üzerine yapıyorsunuz. Gördünüz mü? Zeminimiz bu. Bunu yaptıktan sonra çiçekleri oluşturmaya başlıyoruz. Şimdi benim sesim duydu ya, kuş da ötüyor. 3 tane kırmızı, 2 tane cam kırmızı. Burada pek cam olduğu belli oluyor mu bilmiyorum ama cam kırmızı. 3 tane de yine diğer mat rengindeki kırmızıdan alıyorum. Modelime bakıyorum. Buradan çıkmışım. Hemen arkasından iğnemi geçiriyorum. Şöyle döndürdüm. İlerlerken şu şekilde ilerleyeceğim. 3 tane kırmızıdan çıkıyorum. Şimdi şu aralara bir tane kırmızı aldım, cam kırmızı aldım. Geçtim hemen yanından. Yine bir tane cam kırmızı alıyorum. Geçiyorum. Yine bir tane cam kırmızı alıyorum. Ve bakın şurada iki tane kırmızıdan geçiyorum. Tamam. Geçtim. İpim çıkacak şöyle birazcık. Evet. Şimdi buraya geldikten sonra hemen karşıya atlıyorum. Şöyle karşıya atladım. 3 tane boncuktan şu cam kırmızının üstünde olmam gerekiyor. Karşıya atlayıp buraya geçiyorum. Şimdi buralara 2 tane boncuk alıyorum. 2 tane cam kırmızı aldım. Tepeden geçtim. 2 tane cam şuradaki tepeden geçiyorum. Hatta diğer boncuklardan da bakın 1, 2, 3, 4. 4 boncuktan iğnemi geçiriyorum. Buradan da ne yapıyorum? Şuradaki alttaki bakır ve onun yanındaki diğer iki taneden de şuradaki çıkıntıya geliyorum. Yani toplamda 3 tane bakırdan iğnemi yürütüyorum.
Şimdi diğer tarafı yapacağız. Buraya da aynı bunun gibi ne yapıyorduk? 3 tane kırmızı, 2 tane cam kırmızı, 3 tane yine mat kırmızıdan alıyorum. Aynı sistemle ipim buradan çıkmış, ben tersi yönünden geçiyorum. Şu şekli oluşturup 3 tane kırmızıdan yukarı çıkıyorum. Üçünden. Şimdi buraya bir tane cam kırmızı alıyorum. Hemen ilk camdan geçiyorum. Bir tane cam ilk yanındaki boncuktan ve yine bir cam. Bu sefer ne yapıyorum? İki boncuktan geçiyorum. Gördünüz mü? İki tane boncuktan geçiyorum. Burada hop karşıya atlıyoruz. Tam karşısına denk gelen tarafa bakın. İpinizi şöyle karşıya geçtik. 3 tane boncuktan da yukarı çıkıyorum. Bu aşamada ne yapıyorduk? 2 boncuk alıyorduk. Sistem çok basit. Bakın 2 tane camı aldım. Şöyle geçtim. Yine 2 tane camı aldım. Yine şuradaki tepe ve diğer 3 boncuktan da aşağıya iniyorum. İndim. Ne yapıyorduk? Yine buradaki bakırı kullanıyorum ve diğer 2 tanesinden de, yani toplam 3 bakırdan iğnemi yürütüyorum. Şöyle yürüttüm. Aynı sistemi şurada da yapacağım. En son tepelerini yaparken birleştirmesini yapacağız. Ne yapıyoruz? 3 tane kırmızı, 2 tane cam, 3 tane kırmızı ve modelimiz elimizde. İğnemiz bu taraftan çıkmış. Biz onun arkasından batıyoruz. Ve şöyle üçünden yukarı çıkıp üçünden yukarı çıktım.
Şimdi araya camları koymaya geldi. Bir tane aldım cam. Hemen yanındaki boncuktan geçtim. Bir tane cam, yanındaki boncuk. Yine bir tane cam. Bir, iki tanesinden geçiyorum. Karşıya atlıyorum. Ve 3 boncuktan yukarı çıkıyorum. 1, 2, 3. 3 boncuktan şöyle yukarı çıkıyorum. Bu aşamada ne yapıyoruz? 2 tane boncuk alıyoruz. 2 tane cam alıyorum. Hemen tepedeki camdan geçiyorum. 2 tane cam alıyorum. Şu tepedeki camdan geçiyorum. Şimdi bunları birleştirmek için benim şu karşıya atlayıp şu ikincinin üstünde olmam lazım. Ne yapıyorum gene? 2 tane yine boncuktan aşağıya indim. Bakın burada boncuk iğnesi ve boncuk ipi kullanmanız çok önemli. Çünkü birkaç kere böyle içlerinden geçtiğimiz için bu iğne ve ip gerçekten önemli. Yoksa size boncuklar izin vermeyebilir geçmeniz için birkaç kere. Şimdi iki tane camın üstünde olmam gerekiyor dedim ve geçiyorum. Şu an birleştirmek için olmam gereken yerdeyim. Aralara birer tane şöyle şeffaf aldım, tepeden geçtim. Bu birinci. Bir tane daha aldım, tepeden geçiyorum. Bu ikinci. Bir tane daha aldım, tepeden geçiyorum. Bu üçüncü. Bir tane daha alıyorum. Bu sefer yan tarafın ikinci cam boncuğundan, bakın yan tarafın ikinci cam boncuğundan geçiyorum. Bunu buraya birleştiriyorum. Bir tane alıyorum. Tepeden geçiyorum. Bir tane alıyorum. Tepeden geçiyorum. Yine bir tane alıyorum. Tepeden geçiyorum. Bir tane alıyorum. Karşı tarafa atlayacağım. Hemen bu ikinci camından geçiyorum. Ne oldu? Bu da bununla birleşmiş oldu. O ışığım gitti. Bir tane aldım. Tepeden geçtim.
Bir tane aldım tepeden ve yine bir tane aldım tepeden ilerledim. Evet arkadaşlar, bu çiçeğimizi bu şekilde oluşturduk. Devam edebilmek için ne yapacağım? Şimdi onu göstereceğim. Şimdi bu şekilde çiçeğimiz bitmiş oluyor. Şimdi yeni bir çiçeğe başlarken bağlantısını size göstereceğim. Evet. Evet, en son burada kaldık. Şimdi benim şuraya gelmem gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz aşağıdan dolanıp böyle yapabilirsiniz. İsterseniz de şuradan da dolanabilirsiniz. Eğer şöyle dolanırsanız, eğer boncuklardan geçebiliyorsanız bu şekilde geçin. Ya da öbür türlü de geçebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şimdi ben burada ipimi yürütüp dediğim boncuğun üzerine gelmem gerekiyor. Şöyle bakın, yürütüyorum iğnemi. Görüyor musunuz? Burada nereden geçtiğiniz önemli değil. Önemli olan olacağınız nokta. Dediğim gibi şu aşamada boncuk, iğne ve ipiniz çok önemli. Ben şu an neredeyim? Kırmızıdan geçeceğim. Şu iki camdan da geçip bakın olmam gereken 1, 2, 3. tepedeyim. 3. şeffaf tepedeyim. Buraya geldim. Bağlantılarımızı hep bu şekilde yapacağız. Buradan geçip şu 3. tepede olmamız gerekiyor. İsterseniz şu kestirmeden de gelebilirsiniz. Ben bu şekilde dolaştım ve geldim. Burada ne yapıyorum? Bir tane bakır boncuğumu alıyorum. İpim bu taraftan çıkmış. Ben tam tersi yönünden batıyorum. Şöyle hemen üste çıkıyorum bakırın ve yine bir bakır alıyorum. Burada toplam 5 tane bakır alacağım. İpim bu yöne bakıyor. Ben tam tersi yönünden batıyorum. Bakır yukarı çıkıyor. Elimde zapt edebilsem. Hemen üste atlıyorum. Devam ediyorum. Bir tane daha bakır aldım. Ters yönüne batıyorum. Üste çıkıyorum. 3 oldu. Bir tane bakır alıyorum. Tersi yönünden batıyorum. Üste çıkıyorum.
4 oldu. Bunu sağlamlaştıracağız. Böyle bol durduğuna bakmayın. İpim bu tarafta. Ben tersi yönüne batıyorum. Şimdi burada ne yapıyorum? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Birbiri içinden şöyle aşağıya bir ineceğim. Sağlam olsun diye. Ve o aradaki bolluklar kalksın. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkacağım. Şimdi bakın sağlamlaştırdık. Tekrar yukarı çıkıyorum. Şöyle birbiri içinden geçerek yukarı çıkıyorum. En son tepedeki boncuktan geçiyorum. Evet. Şimdi bunun üzerine tekrar bu motifi oluşturmak için ne yapıyoruz? Şu alttaki zemini yapıyoruz. Ne yapıyorduk? 6 tane bakır alıyordum. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane bakırımı aldım. İpim bu yönde ise ben tam tersi yönüne batıyorum. Yuvarlağımı oluşturuyorum. Yuvarlağımı oluşturdum. 2 tane boncuktan yukarı çıkıyorum. <clears throat> 2 tane boncuktan yukarı çıkıyorum. Bak, 2 tane, bir taneden değil. Bunu unutmayın. Şimdi bir bakır aldım. Hemen yanına batıyorum. Bir bakır aldım. Yanındaki boncuktan geçiyorum. Bir bakır alıyorum. 2 boncuktan geçiyorum. Şimdi karşıya atlayıp 1, 2, 3 boncuktan yukarı çıkıyorum. Zeminimi bu şekilde hazırladım. Şimdi ilk videonun başında yaptığım gibi 3 kırmızı, 3 cam, 2 cam, 3 kırmızı alıp çiçeğimi oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Yani bundan sonraki aşama hep aynı. Videonun başına da alabilirsiniz ya da ezberlediyseniz yine aynı sistemle devam edebilirsiniz.
Bu modelde model kendini tekrarlıyor. Tekrardan tekrardan yapmaya gerek yok. Bakın şöyle yaptık. Çevirdik. 3 tane kırmızıdan yukarı çıkıyorum. <clears throat> Bir cam, hemen yanındaki cam boncuktan geçiyorum. Bir cam yanındaki camdan ve yine bir cam alıp 2 tane boncuktan aşağıya iniyorduk. Burada ne yapıyorduk? Karşıya atlıyorduk. Şu camın üstünde olacağım. 1, 2, 3 taneden yukarı çıkıyorum. Ve bu aralara ne yapıyordum? 2 tane cam alıyordum. Tepeden geçiyordum. Bunu yapıp daha yapmayacağım. Bundan sonra hep sistem aynı. 2 tane alıyorum. Buradan ve diğer tüm boncuklardan aşağıya iniyorum. Burada niye bir tane fazla almışım? 1, 2, 3, 4 tane var. Burada 3 tane var. Burada fazla almışım ben. Şunu kıracağım. Demek ki başta 3 tane alacağım ama 4 tane almışım. Şimdi bakırdan ve diğer iki bakırdan da geçeceğim. Geçemedim. Birinden geçeyim, sırayla geçelim. Diğer ikisinden de geçiyorum. Ve diğer çiçeği oluşturmak için tepe noktama geldim. Bak şurayı ben yanlışlıkla 4 tane almışım. Siz 3 tane, 3 tane dedim. 3 tane alın lütfen. Eğer benim gibi hata yaptıysanız, 4 aldıysanız kırabilirsiniz. Diğer tepe noktama geldim. Aynı şekilde buraya da yapıyorum. Ve sistem kendini tekrarlıyor arkadaşlar. Tekrar tekrar göstermemin bir anlamı yok. Şu şekilde <clears throat> güzel güzel cici cici oluşturabilirsiniz. Bakın bağlantılarımız böyle.
Kolye ya da benim gibi halhal olarak değerlendirebilirsiniz modelinizi. Yapacaklara kolay gelsin. Çok cici, çok kolay bir model gördüğünüz gibi. Çok da tatlı duruyor. Evet. Yapacaklara kolay gelsin. Tekrar yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın.